Evet arkadaşlar, bugün de benim kafamdaki şeyi görüyorsanız kafamda tabii ki fes var.
Fes. Osmanlı fesi.
Evet ve Mert Faruk'ta da Selçukluların şapkası
Durun bir size bir kapanış yapmak istiyorum.
ve Osmanlı'nın başında. Ee, ufacıksın, tepeciksin. Arkadaşlar bugün bugün
Delirdik.
hayır delirmedik. Bugün ayın on yedisi, on yedi Nisan iki bin yirmi dört
He. He. Ne yapalım?
ve biz video çekmeden önce bir tane bir tane savaş yeri yaptık.
İntihar ediyor.
Böyle Osmanlı bayrağımız da var. Şurada göstereceğim. Bakın Osmanlı bayrağıma.
Cephe gitti valla.
Safevi ile savaşacağız.
Ama tabi zaman kalırsa sallama.
Hmm.
Sallama çay.
Tamam tamam. Komutanım tamam. Tamam. Tamam.
Tamam. Ha şöyle. Geç hadi. Geç. Ya geçsene ya.
Telefonu nereye koyacağız?
Koy bir yere suluğun önüne falan.
Hı. Ee, ama buradan şey gözükmüyor ki. Arkadaşlar şey iki dakika bir şey oldu. Burada iki dakika kesmemiz gerekiyor da.
Si silah aldı Selçuklu coştu valla.
İki dakika keseceğiz.
Dur kesmek. Dur. Yok kesilmiyormuş.
<laughs> Kesmiyoruz arkadaşlar, şaka yaptık.
Dur dur. Dur bir hop. Şimdi kesilir. Dur. Şöyle. Hop bitti. Kestik.
Arkadaşlar bir de ben daha yeni geliyorum.
Görüyorsun. Görüyor.
Şu an e, benim Mert Faruk'la şu an altı yedi videom var. Çok az galiba. Yani bilmiyorum kaç videomuz olduğunu ama.
Bu kafayı görüyorsunuz değil mi? Bu kafayla bir çakarım. Valla like atın. Like atmayana bu kafayla bir çakarım.
<laughs>
Bir çakarım. Nerfleri alırım, havaya sıkmaya başlarım he.
O kağıt var mı?
Gelirim o evinize, sıkarım size.
Evet, bu yüzden Mert Faruk tehlikesini unutmayın.
Evet.
Kağıt var mı?
Dur kendimi vurayım. Hop. Hop. Tıpı karamela sepet. Terazi lastik cimri.
Kağıt var mı? Kağıt.
Şurada. Hop tıpı karamela sepet terazi lastik jimnastik. Yani neden donlarımın yanına simli kağıt koyuyorsun? Hep donlarım şimdi sim olacak.
<laughs>
Bre. Hop tıpı. Şimdi videoyu kesiyor. Kestik.
Kesmiyoruz da ses gelecek.
Hop tıpı
Ters gözüküyor ama neyse.
Dur. Two hours later.
Two hours later.
Hop tıpı sepeti terazi lastik jimnastik. Burası geldik bitmedi. Yeşilçam filminde bir türlü ölemeyen adam. Ömer gel, geç bakayım. Karşıma.
Hı.
Bak. Geç bakayım karşıma. Şimdi Yeşilçam filmini canlandıracağız.
Ay Osman bayrağı düştü.
Gel lan.
Bekle.
Şimdi Yeşilçam filmini canlandıracağız. Gel süre. Ya oğlum bırak ya. Şu yazıyı koymazsan olur.
Tamam.
Şimdi gel. Yeşilçam filminde bir türlü öğren ölemeyen adam. Ömer. Gel. Ömer gel. Gel. Ya.
Bekle, bir şey yazmayacağım. E, arkadaşlar buraya
Annen arıyor annen. Bak Yeşilçam filminde bir türlü ölemeyen adam. Çık. Eğil. Çık. Eğil. E, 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 öldü.
he.
Hadi bay bay, öptüm.
Durdurma, bekle.